Herkese merhabalar, ben Enes, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Göztepe'yi yenmiştik değil mi? 1-0, aynen 1-0 yenmiştik ve şimdi Kasımpaşa ile yapacağız arkadaşlar. Kasımpaşa ile Ziraat Türkiye Kupası'nı oynayacağız. Hemen şöyle maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Yeni transferlerin gelmesine de az kaldı. Yeni transferlerle daha da güçlü bir takım olacağız. Elimizdeki bazı oyuncuları satmayı düşünüyorum. Özellikle Afobe'yi satmamız lazım. Başka kimi satabiliriz? Hüseyin'i belki satabiliriz arkadaşlar. Onun dışında Djaniny'yi de düşünmüyor değilim ya. Abdülkadir Ömür'ü satacağım. Djaniny'yi de düşünüyorum yani şey olarak satabilirim ama kadroda da şu an tutmak da istiyorum. Orijinal kadromuz olsun diye. Bravo. Hadi bakalım. Çifte kupa istiyoruz. Çifte kupa. Çifte kupayla ayrılabilecek miyiz? Sezonu tamamlayabilecek miyiz bakalım. Nwakaeme.
I got broads in Atlanta.
Djaniny! Ne güzelsin Djaniny, yerim sen on.
Just to lean the family. Credit cards in the scam.
Abdullah Hoca çok güzel bitirdik ama ya. Baksana, bitiricilik güzel. Nwakaeme içeriye saldı. Göztepe maçı çok güzel geldi. Oo, güzel bitirdi. Djaniny yerim senin. Djaniny. <laughs> 1-0 oldu arkadaşlar. Hoca da çok sevindi bu gole. Bu kadar erken beklemiyordu takımın performansından dolayı. Ama yavaş yavaş oturuyoruz tabii ki yani. Hamsik yeni geldi falan. Gervinho'yu da alacağız tabii ki. Onu unutmadık. Alacağız. İlla ki alacağız. O gelecek buraya. Hamsik. Marek Hamšík. Bakasetas. Ah be. Hamsik karşıladı. Yusuf Erdoğan şimdi. Bir fake. Hajradinovic. Düşürdüm onu orada. Devam. Tronsen şimdi Bakasetas. Abi adam bir omuz koyuyor. Abi siz çalışmadınız mı ya? Ağırlık antrenmanı yapmadınız hiç. Bakasetas. Bravo, çok güzel Berat. Yusuf Sarı'yı düşündü ama. Oğlum pes mobil gibi uzun top atıp duruyorlar ya. Yusuf. Ah be, Djaniny'yi gördüm ama çok dengesiz bir pas. İsabetsiz bir pas. Berat. Erken golü bulduk. Sakin oynayalım. Rövanş maçı da var zaten. Berat. Yusuf. Ah be Reş, kaptırdın. Edgar E. Savunma çok iyi oldu ya.
Of, yanlış yere pas. Edgar'e yani hava toplarını bırakmıyor maşallah, çok güzel. Bravo. Aa be, ne yaptık lan? <laughs> Çok kötü pas. Elimizdeki kol tabii ki bu kadar yani. <laughs> Sağa sola bile zor dönüyor. Normal PlayStation kolu değil. Of, çok güzel çektim. Of, burada karmaşa olur mu? Karambol. Biraz fazla abarttım. Yusuf'la da güzel çalım atıyor. Messi gibi. Hep reşi gösteriyor ekranlar. Bu yetenekli diyor. Geleceği parlak diyor bu oyuncunun. Biz onu var ya 40 milyon euroya satarız belki. Uğurcan'ı 25 dedik en az. Daha da fazla gidebilir. Yusuf'a da bir 15 alırız herhalde. Satarsak. Yusuf. Hadi be, Bakasetas gelmedi. Eyvah. Kaleci Uğurcan. Bravo. Uğurcan başarılı ya. Marek Hamšík. Çekti. Edgar'ye. Bakasetas, Tronsen. Hamšík, Tronsen. Top bizde, bravo. Oyuncu değişikliği, Hodzic çıktı. Telin giriyor oyuna. Kasımpaşa'da. Ah be, Nwakaeme. Vitor Hugo. Abi. Yusuf Erdoğan. Vitor Hugo. Reş. Bakasetas. Nwakaeme. Of. Düşündüğünü tam olarak uygulayamadı orada. Bravo Bakasetas, çabuk ol. Djaniny. Yusuf Sarı. Djaniny, of, çok ağır kaldık ya. Verkaçlarda Djaniny sanki biraz ağır kalıyormuş gibi. Vitor Hugo ileriye çıktı. Hader Canay kaptırdı. Vitor Hugo. Hamsik. Berat. Çok güzel paslar. Bakasetas falan. Çok iyisin. Nwakaeme. Abi sıkıştırdılar. Onlar da bir şey yapamıyor da. Hajradinovic çıktı. Haspolat.
Bakasetas. Oha. Tronsen. Bakasetas. Nwakaeme. Nwakaeme vurdu kaleciye. Yusuf. Vitorigo kafaya çıkıyor. Ah be. Aman diyeyim. Edgar çok başarılı. Edgar ve maç bitti. 1-0 Djaniny'nin golüyle kazanmayı bildik. Gerçekten çok güzel bir gol. İyi bir bitiricilik. Kasımpaşa'ya şut çektirtmedik. Bu da güzel tabii ki. Bakıyoruz sonuçlara. Kimler ne yapmış? Beşiktaş yenmiş. Fatih Karagümrük yenmiş. Konyaspor Galatasaray berabere kalmış. Biz yenersek şimdi İstanbul Başakşehir'le yapacağız galiba ya da Hatay'la. Yani kim yenerse orada onunla biriyle yapacağız yani. Evet, Kasımpaşa ile maçımız ikinci ayak rövanş maçımız arkadaşlar. Hemen ilk maçta kazanmıştık. İkinci maçta da kazanıp ya da en kötü berabere bitirmemiz lazım. Büyük ihtimal 0-0 biter. <laughs> Evet, atmosfer şahane, her zamanki gibi çok güzel bir saha. Güneşli bir saha. Kasımpaşa'nın sahasında oynayacağız arkadaşlar. Ve karşılaşma başladı. Ziraat Türkiye Kupası rövanş maçındayız Kasımpaşa'yla. İlk maçta 1-0 kazanmıştık. Yani çok zorlanmadık. Ama çok da pozisyon üretemedik. Bravo. Yusuf. Of abi. Adamlar döndürtmüyor. Hadergjonaj uzun oynuyor. Hamşik. Djaniny. Çok güzel gördü. Ah be. Bu beraberlik bize yetiyor. Beraberlik bize yetiyor bu maç. O yüzden fazla zorlamaya gerek yok. Tabii ki Kasımpaşa kazanmak isteyecek çünkü beraberlik yetmiyor. Reş çok güzel ya abi. Berat. Reş. Berat tekrar. Çok güzel. Hamşik. Tronsen. Abi yapılır mı bu be? Orada <laughs> o kadar pas yapmışım. Eyvah. Çok tehlikeli geliyor Kasımpaşa.
Of. Bravo. Ne oldu? Faul mü yaptık? Ne faul burada? Ne yaptım lan? Bir şey de yapmadım ki. Ha, buradan gol yeriz büyük ihtimal arkadaşlar. Geçmiş olsun. Oo, çok iyi. Müthiş. Baraja çarptı mı? Çarpmadı herhalde baraja. Ha, çarpmış. Güzel güzel. Bunu atlattık ya. Gerisi kolay gelir. Aman diyeyim Uğurcan. Allah, Uğurcan'ın bonservisi 30 milyon euro oldu. <laughs> Ah be, yapma be. Nwakaeme hadi be, koş ya. Edgar E. Allah. Kaçırdı Reş. Allah, terledik. Terledik arkadaşlar. Tronsen. Vitor Hugo. Amşik. Oo, güzel. Nwakaeme. Ah be Tronsen. Gelmedi Tronsen'i. Baskı yapıyoruz. Yusuf'tan da bir baskı orada. Uzun oynadı. Vitor Hugo çok güzel kafaya çıktı. Bu maç Kasımpaşa çok baskılı oynuyor. Bize göre çok daha iyi. Pozisyon da buldu. Biz bir şey yapamadık. Vitor Hugo. Djaniny'ye doğru. Djaniny koşuyor ama alabilse çok güzel olur. Nwakaeme. Çok kötü bir pas Nwakaeme'den. Edgar Ye. Aman diyeyim çocuklar, çarpışmayın orada. Ne oldu, offside mı? Ah be, az bir farkla. Çok büyük bir fark yoktu. Hatta değil. Vitor Hugo. Oo! Hocam topa müdahale be. Valla golü yedirtecek bize ya. Uzatmaları götürecek maçı. Oo Reş, bravo. Bravo. Bravo, çok iyi savunma. Sağ bek. Savunmada. Önemli bir isim. Aslında stoper de oynayabiliyor ya o.
Çok tehlikeli şutlar. Kasımpaşa'dan Koita giriyor. Koita Trabzonspor'a transfer olmuş değil mi? Kiralanmış mıydı? <clears throat> Tronsen. Nwakaeme. Nwakaeme. Oha hocam. Çüş. Müthiş bir pozisyon bekledi.
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scam.
Ortalığı ayağa kaldır. Woohoo. Of, çok güzel bir pozisyon geliştirdik. Ben offside dedim açıkçası. Baba bak, paslar efsane. Djaniny bekliyor, Djaniny. Çok rahat. Golcümüz Djaniny yerim. İlk maçta da kazanmıştık. İkinci maçta etkili değildik ama yine de öne geçtik. Çok güzel. Hadi Bakasetas koş. Yusuf alabilirsin orada aslında. Çok rahatladı Trabzonspor. Ziraat Türkiye Kupası'nda bir üst tura çok yakın. Edgar Ye. Şimdi kontra atak. Hızlı kontra atak şansı. Yusuf Sarı. Yusuf Djaniny. Djaniny gidiyor. Djaniny. Ah be. Adım atmayacaktım. O ikinci adımı atmayacaktım. Nwakaeme'yi çıkartabilirdim orada topu. Vitor Hugo. Müthişsin. Nwakaeme. Hamşik. Nwakaeme. Nwakaeme vurdu, direkte patladı. Çok net bir pozisyon. Marek Hamšík. Çok zayıf bir şut oldu. Ramazan Köse. Gerçekten son 20 dakika 25 dakika çok etkili oynadık. Nwakaeme çok güzel girdi Marek Hamšík'in pasında ama maalesef top direkte patladı. Ve bu maçı da kazandık Kasımpaşa'ya karşı. Gerçekten çok güzel bir maç oldu. İkinci yarı daha güzel bir maç oldu gerçekten. İkinci yarı daha iyi oldu. Eşit diyebiliriz pozisyonlar. Tabii ki topla oynayan taraf bizdik. Oyun modunda pile karşı oynarken efsane maç düzeyini seçebilirsiniz diyor. Oha 5-0. Ha, toplam sonuçlar değil mi? 3-0 kazanmış ilk maçı. Kimle yapacağız biz şimdi?
Ankara Gücü'yle. Süper Lig karşılaşması kaçıncı hafta oluyor şimdi bu? Bakalım. Hemen bakalım. Yazıyor mu? Oo, 7. maça gelmişiz lan. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Kasımpaşa'yı elemeye başardık Ziraat Türkiye Kupası'nda. Çok güzel bir başarı gerçekten. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Fit. Fly side being on some other shit. 4-5 with a lens, I do the